Şimdi çok özel bir geceye gidiyoruz. ATV yapımlarının ödüllerle taçlandırıldığı bu gecede neler olduğunu merak edenler Dizi TV izlemeye devam edin.
I'm so into you, I can barely breathe.
Televizyon, müzik ve iş dünyasının en iyilerinin ödüllendirildiği özel bir gecedeyiz. Organizasyon, Doğu müziği ve çizgilerinin harmanlandığı mini bir defileyle başlıyor.
Oh baby, look what you started. The temperature's rising and here is this gonna happen. Been waiting and waiting for you to make a move.
Gecede geçtiğimiz sezonda olduğu gibi bu senede başarısını devam ettiren ATV ekranının vazgeçilmezlerinden Kırgın Çiçekler, izleyicinin beğeni ve takdirini toplayarak en iyi dizi ödülüne layık görüldü.
Kırgın Çiçekler.
Yapımcısı Mehmet Yiğitalp'i, ÖZGÜR Çevik'i ve İpek Karapınar'ı alkışlarınızla sahneye davet edelim.
Got everyone watching us, so baby, let's keep it secret.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu ödülü yapımcımızla beraber tabii ki set ekibimizle, onların adına, yani yönetmenimiz Serkan Birinci ve bütün ekibimiz adına alıyoruz bu en iyi dizi ödülümüzü. Çok teşekkür ediyoruz layık gördüğünüz için. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Tüm ekibimiz adına. Teşekkürler.
Kazananların anket ve seçici kurulla belirlendiği gecede Özgür Çevik'le küçük bir röportaj yapıyoruz.
Peki izleyici en çok neyi beğeniyor sizce? Neden bu kadar çok seviliyorsunuz?
Yani bence tek tek ayrı ayrı bütün dizinin içerisindeki karakterleri seviyorlar ve karakterleri takip ediyorlar. Karakterlerin hikayelerini. Bizim İpek'le karakterlerimiz biraz daha neşeli, biraz daha dizide nefes aldırıcı ve kızların hikayeleri sürekli takip edilesi ve heyecan verici buluyorlar diye düşünüyorum.
Kendi aranızda da hiç konuşuyor musunuz acaba? En çok buralarda daha çok ilgi görmüş falan diye.
Şunu konuşuyoruz aslında, bunu zaten hani senarist bir şey yazıyor ve güzel yazıyor. Biz bunu nasıl daha güzel yaparızı konuşuyoruz ve daha güzel bir şey sunmaya çalışıyoruz oynarken.
Üstüne koymak üzerine galiba, değil mi?
Aynen aynen.
But baby, don't let them see.